Merhaba arkadaşlar, bugün sizleri Türkiye'nin en büyük ve en uygun fiyatlı pet mağazasına getirdim. Burada bizlere uygun bir sürü kıyafetler, çantalar, mamalar ve bakım ürünleri vardı. Ama ben şık bir köpke olduğum için fiyatların kırk beş liradan başladığını duyduğum için kıyafet reyonuna gittim. Burada iki tane mükemmel tişörtle bir tane de çılgın kostüm denedim. Bunlara bayıldım arkadaşlar. Daha sonra dediler ki oyuncaklar da çok uygun. Koşa koşa oraya gittim ve hepsi birbirinden güzel bu oyuncaklardan üç tane aldım. Bir tane yeşil halat, iki tane de öttürüklü oyuncak beğendim. Ardından bir sürü mama olan başka bir reyonuna gittik. Burada da sizin damak zevkinize en uygun mamayı seçebilmeniz için tester mamalar vardı. Ben hepsini denedim ve en çok biftekli sevdim. Bundan da bir paket de hemen aldım. Sonra totoma uygun yumuş yataklar denedim. Bunların hepsine bayıldım arkadaşlar ve çok yorulduğumu fark edip burada yer alan kafe bölümüne gittim. Biraz mola verdim, bir bardak suyumu içtim, modumu tekrar yakaladım ve kemik seçimiyle devam ettim. Biliyorsunuz ki ben bunların bağımlısıyım ve alışverişimi tamamladım. Siz de daha fazlası için pet mağazasını ziyaret edebilirsiniz veya sayfasını inceleyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.